Evet arkadaşlar, şamandıralı küçükbaş suluk nedir, nasıl çalışır? Kurulmuş sistem bu şekilde. Şu anda içine su doluyor. Sesi de duyuyorsanız şöyle kabarcıklar yapıyor zaten. Birazdan dolmak üzeredir. Bu şekilde altta tahliye vanası, bağlantı şekli, şebekeden gelen suyu buradan spreyli hortumla şöyle şamandıraya girişini sağlarsanız seviyesini bu toptan ayarlıyoruz. Bakın top aşağıda olunca su fazla gelir. Kalktıkça suyun en son burada kesiyor bak. Şamandıra komple durdu. Şu an su gelmiyor. Az aşağıda oldu mu su doluyor. Şamandıra kendi ağırlığına suyu kesiyor.
Ben oynayayım da sen mi oynamıyorsun? Benim gibi adamına oynuyorsun, oturuyorsun, oynuyorsun.
Bu şekilde.